Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HAVIT Game Not Fuxi H3 kulaklığını deneyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp aşağıdan çekmemi istediğiniz video varsa oradan yorumlardan yazmayı ve beni desteklemek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçebiliriz. İlk önce kutumuzun ön gözünde kulaklığımızın kendi resmi var. USB ile de bağlanabiliyoruz arkadaşlar. O çok güzel bir özellik bence bu. Yani fiyat performans olarak bakarsanız bu USB ile bağlamalarda çok fazla, yani wierless bağlamalarında çok fazla fiyat biçiyorlar ve bu tam bir fiyat performans ürünü arkadaşlar. Bu arada bu sponsorluk değil, kendi ücretini vererek aldığım bir kulaklık. Benim kanalımda zaten hiçbir ürün sponsorluklu değil. Hepsini kendim alıp sizler için inceliyorum arkadaşlar. Bu yüzden daha fazla ürün incelememi istiyorsanız lütfen aşağıdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burada işte wierless özelliği yazıyor. 40 mm çapında olduğu yazıyor. Ve başka şu anda arkasından söyleyebileceğim bir şey yok. Şu an içine geçebiliriz. Bu kutuyu açarken arkadaşlar bir de şunlardan da bahsetmek istiyorum. Ben bunu bir aya yakındır kullanıyorum. Testlerini yaptım. Yani normalde kendi kulaklığım bu oldu. Diğer bir kulaklığım daha vardı. Çok ağırdı ve başı gerçekten çok sıkıyordu ve çok rahatsız ediyordu benim. Bu gerçek anlamda çok hafif bir kulaklık. Şu şekilde kutunun içinden çıkanlara bakalım. Bir tane garanti belgesi çıkıyor. Bir tane modellerin olduğu ve neler, hangi ürünler, Havit'in hangi ürünlerin olduğu bir kağıt çıkıyor. Şu şekilde bu kulaklığın renkleri varmış. Onları gösteriyor. Bir tane sticker, bir de kullanım kılavuzu her üründen çıktığı üzere. İçerisinden şu şekilde iki adet kablo çıktı. Kabloların ikisi de örme kablo. Şu şekilde birisi USB, birisi Type-C olan bir uzun bir kablo var. Bir tanesi Type-C, bir tanesi jack girişli bir kablomuz var. Yani bu ürünü bu kabloyla hem şarj edebiliyorsunuz kulaklığı, kulaklık Type-C ile şarj oluyor. Hem de bununla kullanırsanız bir tık daha %20'lik bir kısımdan, yani hemen hemen yanlış söylemek olmasın ama %20'lik, %15'lik bir ses artırımı yapıyor. Yani hani Bluetooth veya wireless'la bağlanırsanız bir tık daha düşük, kabloyla bağlanırsanız tabii doğal olarak daha yüksek bir performansa sahip oluyor arkadaşlar. Bir adet şöyle pof bir mikrofonumuz çıktı. Şimdi kulaklığımızı açalım. Evet, kulaklığımızın gayet esnek olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar ve şuralar sünger. İki tarafta da sünger, yumuşak. Şurası gene plastik ama içeride bir süngeri var.
Bence bu kulaklığın en yani olması gereken akıllı değil. Yani şuralar hafıza kayıtlı değil. Çok çabuk hani şey yapabiliyor. Tak çıkarlarda bu ayarlar bozuluyor. Ben bozulmamasını isterdim fakat olsun. O da nazarımız olsun. Şurada mor bir kabloyla bağlamışlar arkadaşlar. Bir de burada ızgaralar var 3 tane. Şurada bir ızgaramız var. Gene aynı şekilde burada da 3 tane ızgaramız var. Burada şurası açma, kapatma ve mod değişikliğini buradan yapıyoruz arkadaşlar. Buradan ses açma, kapatma ve şuradan mikrofonu açıp kapatma. Şu şekilde bunu da çıkaralım, gösterelim. Şu şekilde iç donanım var. Çok kolay bir şekilde de takılıyor. Şöyle içeriden gördüğünüz gibi şöyle bir kablo var. Kabloyu şu şekilde geçiriyoruz. Böyle zaten çıt çıt takıldı. Sesi bilmiyorum algıladınız mı? Evet, şimdi şu mikrofonla ilgili söylemek istediğim bir konu var. Burası ilk aldığımda griydi. Yani gün ışığımı soldurdu. Neden soldu hiçbir fikrim yok. Ama sarı bir renge dönüştü. Bence bu hoş bir görüntü olmadı. Keşke daha kaliteli bir sünger ya da ne bileyim siyah bir sünger koysalardı. Fakat bunu koymuşlar. Bence kulaklıktaki en büyük eksiklerden diyemeyiz. Ama yani göz konforluğu açısından benim hoşuma gitmedi. Yani neden sararsın? Şurasına şöyle oturacak şekilde taktığımızda oyuncu kulaklığı oluyor. Şurası nasıl oynatırsanız orada kalıyor yani. Hani milim bile oynamıyor. Mesela böyle koydum, böyle, böyle koydum, böyle. Her şekilde bunun yerini değiştirebiliyoruz. Bunun kulaklıktan ses kaydını alacağım arkadaşlar. Bu videoyu da bu kulaklıkla editleyeceğim. Ondan dolayı şu anda o ses girsin, mikrofonun kalitesini görelim.
Şimdi konuşuyorum ve şu anda arkada televizyon açık ama onun sesini büyük ihtimalle almıyorsunuz. Mikrofonun sesi çok boğuk geliyor. Bu yüzden çok beğenmedim ama idare eder.
Evet, girmiştir arkadaşlar ve devam edelim. Yani kullandığım kadarıyla ses gayet kaliteli ama tabii ki oradan size bilgi aktarımını vermiş olurum. Başka diyebileceğim şarjlı arkadaşlar. Şarjı da ben bunu ilk aldığımda yani sanırım herhalde 2-2,5 haftaya yakın hiç şarj etmeden kullandım ve belli bir süre sonra bu şarj bitti. Yani bayağı uzun sürdü. Ha, gündelik tabii sabahtan akşama kadar bu kulaklıkla oturmuyorum veya bilgisayar başında değilim. Şunu şu anlık çıkaracağım. Fakat yani hani bir günde 2-3 saat kullandığımı minimum olarak söylüyorum. Minimum 2-3 saat kullandığımı düşünürsek gayet başarılı. Şarjı da yanlış hatırlamıyorsam 600 mAh olması gerekiyor. Yani gayet, yani normal 400-500 civarlarında olur. 300-400 hatta. Gayet pil ömrü de gayet başarılı arkadaşlar ve çok hafif. Geçtiğimde mesela diğer kulaklıkla ben oyun oynamak, Bluetooth kulaklığımı kullanıyorum. Yani hani telefonlarda oluyor ya AirPods. O AirPods'lardan kullanıyordum. Oyun oynarken düşünün yani bunu kullanmak istemedim ve başım ağrıtıyor. Çok sıkıyordu. Ama gramaj olarak o kadar hafif ki 186 gram ağırlığında olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Yani gayet hafif ve çok rahat, terletmiyor. Şu yapısı deri olmaması özellikle çok güzel. Ne şuranın ne buranın kumaş olması terletmesinin önüne geçiyor. Şimdi Bluetooth'a bağlayalım bunu ve ses kalitesine bakalım arkadaşlar. Şuradan basılı tutuyoruz ve power off diyor. Açıldığını bize söylüyor. Buradan Bluetooth'la direkt geldi Fuxi H3 diye. Buna tıkladık, eşleştir dedik ve şu anda evet eşleşti arkadaşlar. Şimdi tekrar yaptığımızı yapalım ve YouTube'dan kendi kanalımıza girelim arkadaşlar. Buradaki videolardan bizim müzik olan videomuzu açalım.
I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir gecikme yaşanmadı. Yani hani ses kalitesi gayet başarılı geliyor. Bunu normalde müzik kulaklığı olarak da kullanabilirsiniz. Dışarıda da takabilirsiniz. Tabii normal müzik kulaklıklarına göre bir tık kaba duruyor. Fakat yani neden olmasın? Ben genellikle tabii ki de bilgisayarda kullanıyorum bunu. Hani dışarı çıkarken kullanmadım. Yani daha çok AirPods kullanıyorum ama bunu da gayet bu şekilde, yani ben dışarıda bu şekilde kulaklıkla müzik dinleme hoşuma gitmiyor. Kaba geliyor. Ondan dolayı ben normal AirPods'la dinliyorum ama bu şekilde müzik dinlemeyi seviyorsanız bu kulaküstü kulaklıklarla gayet kullanabileceğiniz bir ürün. Bunu takınca evet bir tık oyuncu kulaklığı oluyor fakat bunu takmadığınız sürece telefondan, az önce zaten sizlerin de gördüğünüz üzere telefondan açtım. Her şeye bağlanabiliyorsunuz. Yani telefona da bağlanabilirsiniz, tablete de bağlanabilirsiniz, bilgisayara da, yani 4 farklı bağlanma yöntemi var bunun. Ve bu en güzel özelliklerinden birisi de bu aslında. Yani her şeyi bununla bağlanabiliyorsunuz. Telefondan oyun oynuyorsanız telefona da bağlanabilirsiniz. Şimdi bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Şuradan şuraya bakın. İki kere tıklayınca size dinleteceğim şimdi ne dediğini.
Bluetooth mode.
Bluetooth moda geçtiğimizi söylüyor şu anda.
Gaming mode.
Şu anda da gaming moda geçtiğimizi söylüyor. Yani bu gaming mod dediğimizde wierless özelliğine geçmiş oluyoruz yani söylüyor. Yani iki kere tıklayınca bir Bluetooth özelliğimiz var, bir de wierless özelliğimiz var. Ben Bluetooth özelliğinden çıktım, az önce dinlediniz zaten. Buradan geçişlerimizi yaparız. Buradan ses kısmı açma gayet başarılı bir şekilde yapıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Mikrofonu da kapatıp açıyor. Yani ben bunu bir aya yakındır kullandığım için gayet başarılı. Hani 10 üzerinden fiyat performans olarak ben aldığımda 1000 lira gibi bir fiyatı vardı. Şu anda ne kadar olduğunu bilmiyorum. Değişti mi değişmedi mi? Aşağıya zaten linkini bırakacağım arkadaşlar. Aşağıdaki linkten de inceleyebilirsiniz. Bundan önce hatta bir kulaklığımız daha vardı. Şu anda modelini hatırlamıyorum. Daha kanalımızda yüklemedim ama bunu yüklendiğinde o önceden yüklenmiş olur. Onu da yukarıdaki kartlardan Koyacağım arkadaşlar. Ona da erişim sağlayabilirsiniz ama ben onu beğenmedim ve bu kulaklığı aldım onun üstüne. Yani tekrar ikisi arasında bir karşılaştırma yapacak olursak hafiflik benim için gerçekten çok önemli ve bu kulaklığı 10 üzerinden 9 fiyat performans olarak 9 olarak değerlendiririm arkadaşlar ben. Sizin görüşleriniz neler, kullandıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz eğer video varsa lütfen aşağıdan yorumları yazın unutmadan. Şuraya basılı tutunca da bu şekilde kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bir de mesela kulaklığı bıraktık. Video izlemiyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Masanın üstünde bilgisayarımız açık fakat hani kulaklığın şarjı bitmesin diye 10 dakika hiçbir şey izlemezsiniz. Kendi kendine kapatıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Öyle güzel bir özelliği de var. Şarjını bitirmiyor yani. Hani açık bırakmışım, ay şarjı bitmiş, şarjı kalmamış derdi de yok bu kulaklıkta. Neyse daha fazla övmeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Kendiniz de kullanıp alıp bakabilirsiniz. Yani benim gözüme çarpan özellikler bunlar da, hani sevdiğim ya da sevmediğim özelliklerini de zaten sizlere aktardım. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Daha farklı video çekmemi veya hangi ürünün videosunu çekmemi istiyorsanız aşağıdan yorumları da yazıp bunu belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Cevap da verdiğim oluyor. Yani düzgün saygı çerçevesi içerisinde eğer yazarsanız cevaplıyorum hem yorumlarınızı hem de beğeniyorum zaten arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.